Herkese merhaba arkadaşlar. Metro 2033 Redux'un 12. bölümüyle karşınızdayız. Her zamanki gibi yanımda Aykut var. Hoş geldin Aykut.
Hoş bulduk Denizciğim.
En son bu yengeç mi artık akrep mi neyse onların yuvasında kalmıştık galiba. Bunlar yuvaya benziyor.
Aynen. Hatırlayacağınız üzere arkadaşlar bir önceki bölümde kapının altından geçtik. Kapı üstümüze kapandı. Sonra bu akreplerle baş başa kaldık.
Hiç de olmayacak bir şey ya. Nasıl oldu ki o, değil mi Aykut?
Aynen.
Hiçbir başımıza böyle saçma sapan olaylar gelmezdi. Nasıl oldu ki?
Işığa gelemiyor bunlar bu arada.
Aynen.
Yol oradan galiba.
Hani checkpoint aldık.
Ha, burada ışık var. Buraya gelemezler.
Bu ne ya? Bu ölü değil mi bu?
Öyle aynı. Burada kasa da varmış. Anahtar olsaydı açardık.
Aynen.
Ne tarafa gideceğiz acaba? Aha, bizim ekip çatışıyor.
Buradan mı ineceğiz galiba acaba?
Bakalım bir.
Sonra buradan ineceğiz Aykut.
İnelim.
Niye böyle yavaş iniyor? Ha. Atladım.
Ya bir gidin ya. Ya burada ışık da var.
Öyle iğrençler ya. Tipler hoşuma gitmiyor.
Düz gideceğiz galiba.
İlerleyelim buradan. Şöyle bir yakayım şöyle bir.
Galiba sağdan.
Aynen. Reload'umu yapayım. Buradan yukarı çıkacağız galiba.
İlginç bir yer.
Burada sanki tuzaklar varmış gibi bir şey vibe alıyorum. Şöyle bakarak gideceğim.
Buraya benzer buzlu bir yerde tuzağa yakalanmıştık. Bana orayı hatırlat.
Aynen. Aynen. Alalım, bunlar ne olduğunu bilmiyorum. Silah mermisi galiba bunlar.
Ya bayağı yuvaları var burada herhalde.
Şimdi
Yol aşağıdan galiba.
şuradan mı?
Aynen.
Aynen, buradan devam ediyoruz. İşte açmamız gereken kapıya geldik galiba.
Aynen. Sanırım ekiple buluşacağız.
İnşallah. Temennim oynar mısın? Ne oluyor?
Burada bir metro istasyonu var. Bu arada oyun başından beri dolaştığımız metrolardan farklı gibi bu metro rayları, değil mi?
Geldik geldik geldik.
Thank God, at least you're alive.
Ya şuna bak. O durmuş burada bekliyorlar ya.
We lost Fuck!
Stefan mı?
Biri daha ölmüş ya.
A sound from the tunnel. Can't you hear it? Something's approaching.
Ya Stepan şey değil mi? Bizi kurtarıp ölen, biz onu biliyoruz zaten.
O değil herhalde ya. Ben de anlamadım, onu görmüştüm çünkü. Bir şey geliyor.
What's up?
Abi bu arada dediğim doğru değil mi? Baksana raylar falan yani normal metrodan farklı mı biraz?
Aynen.
Tren de farklı. Tam D6 şey ya. Özel yap.
Looks like an automatic system.
Gireceğiz galiba.
I'll check it out.
Gir bakalım bir.
Mesela D6'ya gidiş yolumuz arkadaş.
Ben de bir girdim.
Abi şurada oturalım tertemiz mis gibi. Bir uyku çekelim şurada. Biraz da bunlar uğraşsın ya.
Temiz burası.
Somehow I have a bad feeling about this.
Arka taraftan metroyu göstersene bu arada. Baksana. Çok değişik değil mi?
Aynen.
Belli ya, özel bir yapım bir şey var.
All clear.
There's no other way.
Hadi abi binin artık ya.
Better take it.
Benim bakalım nereye gideceğiz görelim.
So the next station is D6.
Gidiyoruz.
We were close to D6 now. It was hard to believe that we'd found a legendary command center. But was it worth so many lives? Soon, we would know the answer.
Öğreneceğiz bakalım. Cevabı öğreneceğiz yakında.
Gas masks, quick!
Ben maskem takılı. İneceğiz galiba. Nereye geldik ya? Hiçbir şey gözükmüyor burada.
Aynen çok karanlık ve sisli.
Careful, damn it! 20 years without maintenance is too much even for Soviet military structures. Everyone watch your step, especially you, Artyom.
Niye özellikle ben ya?
Looks pretty clear. The control room should be there. Well, let's check it out. Ulman, Vladimir, stay here and cover our asses. You never know what's coming. Artyom, come with me. Oh, sir, yes, sir.
Yes sir.
Let's get it. Yapalım şu işi.
Hiç acelesi yok. Yavaş yavaş.
Aynen. Miller'cim önden buyur. Buradan da aşağı iniyoruz galiba. Burası nasıl bir yer ya?
You know, I imagined everything just as it is. There's something about these objects. They have Soviet soul, <laughs> but you wouldn't know about that.
Niye anlayamıyoruz ya?
Bilmiyorum ki.
It says here on the top there's an air filtering system for emergencies.
Ya Russan biz de Rusuz kardeşim.
These systems were built to last, so there's a good chance it still works.
Efendim?
Hadi bakalım Miller Reis. Şey dedim bu arada. Sen Russan biz de Rusuz dedim.
Yani. Benim adam nefes alışverişini değişti.
Hey Miller, what's up? Nothing good, blin. We gave these machines too much credit. All these mechanisms have to be fixed by hand.
Evet, elle onu almak zorunda olan bir şeyler varmış.
Artyom, there's an auxiliary startup system. Go upstairs to that ledge.
Tabii tabii.
I'll tell you what to do when you get there.
Çıkarız tabii.
<laughs>
Niye çıkmıyor ki?
Artyom, there should be 4 starter motors over there. Find them!
Keşke Hunter da yanımızda olsaydı. İşimizi hafifletirdi.
To start this shit up, you need to open all the covers first.
Önce hepsini açmamız gerekiyormuş.
Press the button on my mark! Third button!
Üçüncü şu mu oluyor acaba? Yo. Bu mu? Buymuş ya.
First button!
Gitti yine.
Okay, next! Fourth button!
Hı.
Good, let's move on!
Hepsini açtık mı ya?
Second button!
İkinci kaldı.
Aynen.
Off we go! Come back here, All right, soldiers, get on the platform. We'll try to start it up.
Elektrikler geldi galiba.
Aynen. Allah.
Aman diyeyim.
Aman aman hiç şimdi öyle şeyler şimdi kaldıramam. Hı, karşıyı görmeye başladık.
Go on! Start it up!
Not a chance.
Try again!
Ah, hopeless.
Shit!
Geldi herhalde.
Hı, çalış.
Ah, cool! Just like in old Hollywood movies about Soviet Union.
Hey, Colonel, what's up? We almost fell off.
Abi şuraya baksana.
All good! Artyom, let's move out.
Aynen.
Enough playing with
Nasıl bir yer burası ya?
Ne kadar büyük, muhteşem bir üs kurmuşlar ya.
the equipment.
Aynen. Nasıl devam ediyor merak ettim. İlerle bakalım Miller.
Go!
Baksana şuna. Ucu bucu yok.
Aşağısı da derin galiba.
Aynen.
Thank God we don't have to go all the way down. Oh, something feels very wrong in there.
Baksana bir şeyler var aşağıda. Yaratık var galiba.
Aynen, duvarlarda garip garip şeyler var. Aman abi kütüphaneci gibi bir şey çıkmasın da.
Aynen, hiç uğraşılmıyor onunla.
<laughs> D6'cı diye. <laughs>
D6'cı. İniyoruz galiba.
Ulman, go left. Professor to the right. Artyom, cover me. If the plans are correct, we need to go there. But how can we open this gate, huh? Any ideas? Artyom?
Any ideas? Bu kapıyı nasıl açacağız? Bakalım şöyle. Şunu ben bir alayım önce. Bunlarla da bir şey yok galiba. Şuna bakalım.
O vagonun orada bir şey mi çıktı sanki?
Bunda mı?
Yo, o sağ taraftakilerde. Nerede bana öyle geldi.
Aynen. Şuraya bakalım bir.
Bizim eleman bir şeyler yapıyor ama. Usta biz bir şey bulamadık. Ha, kendi kendine çalıştı.
<laughs> Miller, albayım biz bir şey bulamadık.
Kapı açıldı.
Opa! Ulman, let's go!
Hoppa.
Güzel açtı. Böyle bir açma beklemiyordum.
Ne yalan söyleyeyim, ben de beklemiyordum. Oh. O mermilerini aldıkça hoşuma gidiyor.
Bir kontrol edelim. <laughs> Onu bir de fullleyelim.
Now quiet.
Yaka yaka gidelim abi.
Come on.
Evet, nereye gidiyoruz?
Burası bir komuta merkezi gibi baksana. Bu bilgisayarlar, büyük bir ekran var.
Aynen.
Karşıda bir sürü kasa.
Nerede bu arkadaşlar? Bak, şunu bekliyoruz.
Hemen açmış. Bir bakalım abi ne yapıyor ya?
Ulman, hold the door. Vladimir, that's your field. What do you need?
Now let me think.
NeXus oyun kanalını açmış galiba.
<laughs> Olabilir.
Instruction A124, page 3. Panel DS22. All right. There it is.
Superb memory, Vladimir. I always said the army was a worthwhile institution.
All that training finally paid off. It's working. Now that's hardware.
Excellent!
First, died. Second, destroyed. Third, fourth, fifth, eighth, 10th.
Yolki-palki, that just cannot be!
Here's one. Now I'll get all the info.
What the hell? What happened?
Battery backup depleted.
What about main power?
Well, it looks like the reactor is deactivated. We won't be able to start it from here. We need to start the reactor manually at the lowest level.
Evet. Kimin ineceği belli bile.
From the schematic, it's not that difficult. Almost everything is automated.
<laughs> Hey, stop laughing! How do we go down?
Well, there's a lift just one level down, but there's a slight problem.
Dışarı saklanıyor.
To power it up, we need to switch off everything, even emergency lighting.
Then there is no other choice. Do it. Thanks, Volodya. Stay here and watch the readings. We'll be fast. Artyom, Ulman, follow me.
Vay be, tek gitmeyeceğiz. Nasıl olabilir?
Çok ilginç.
Bunlar ne ya?
Ne ya, patlıyor bir de ya. Uzaktan vurmak lazım bunları.
I knew it wouldn't be that easy. Here come the sons of the apocalypse. Ulman, change of plans.
Al işte.
You stay with Vladimir and defend this position. If anything happens, I will send Artyom. Good luck to us all.
Daha da aşağı iniyoruz.
Aynen. Reaktörü çalıştırmak için.
Черт побери, there's shit all over the place. It's disgusting.
Aynen öyle midir?
Gerçekten disgusting. Radyasyon artmaya başladı galiba.
Aynen.
Nasıl bir şey dönüyorsa burada.
Sure. The lift is over there, but the door is locked. Okay, we'll have to go around. Advance carefully. We'll cover each other.
Bunların yanına gelmeden patlatalım ya. Baksana.
Bunları da mı? Şu parlayanları değil mi?
Aynen.
Tek mermiyle de ölüyorlar galiba. Değil mi? Tek mermiyle kabak çiçeği gibi açılıyorlar.
Aynen. Yetiyor. <chuckles>
Miller'cım yardım et Miller'cım.
Our little friends are here, I see. Come to daddy, you bitches.
Miller hiç yakıştıramadım sana.
Ben de çakıştıramadım. Şunun içinde falan bir şey var mı acaba? Yok galiba. Gelir misin Miller? Buradan mı gireceğiz acaba? Miller dondu galiba.
Okay, this is the lift.
Hı.
I hope it still works.
Donmuş gerçekten.
Bekliyorum.
Ulman, stop screwing around. Colonel, I have activated the loudspeaker. I have the signal from the lift switchboard on my console. I'll switch it on.
Lan olmam.
That's right.
Ulan böyle şakaları seviyor ya.
Invisible watchers. How can you believe in that crap after all this?
Bir kere de biz Nazi şakası yapmışlar, hatırlıyor musun? O buydu değil mi?
<chuckles> Aynen.
Başına bir iş gelecek ama.
Albay Miller.
Stairs up. Activate the switchboard by the means of the large lever. I will tell you what to do next. Oh my god. What the fuck? What do we do now, huh?
Ne ya?
Vladimir, if only you could see that. Okay, get ready, Artyom. It's going to be hot.
Nasıl bir yaratık ya?
This shit on the floor is toxic for sure, and now the gas. We won't last long here.
Nasıl bir şey bu ya?
How about that? Huh? Huh? Can you do it?
Albay ilerleyebilir miyiz ya?
А ну давай, давай, who wants some? Come and get it!
<laughs>
<laughs>
Albay delirdi.
Çok değişik bir rage attı ya.
Aynen.
<chuckles>
Черт возьми!
Benim mermim o kadar az kaldı ki. Şunu da bari biraz vuralım.
Kutsal tahtaya dokunulduğunda atılan rage gibi bir rage attı.
<laughs> Galiba buradan yukarı çıkacağız.
Aynen. Ne oluyor?
Galiba önce albayın çıkması lazım çünkü takıl.
Here's the staircase. Artyom, I won't lie to you.
Hadi hadi.
I'm afraid now.
Hadi hadi. <chuckles>
Çıkarken konuş kardeşim ya.
Adamın içinden geçti.
İşinden geçti o.
Let's hurry to the bunker. The sight just makes me sick.
Nasıl bir şey bu ya?
Okay, where is the lever? Uh-huh.
I knew you could do it. Colonel, the system is automated. Just enter the command.
Sure, man. <laughs> Easier said than done. Never thought I'd be in such a mess. Okay. Water starter. 1, 2, 3, 4. Looks simple. They built it so even a fool could use it. Just pray to God it works.
Colonel, it's all good. She's at 1/4 power. We need a full charge. Keep it going.
Черт подери! Oh well, we won't do any better than that. Let's go, second!
Ne oluyor ya?
Ё-моё, what the hell was that? Now this shit is fighting back.
Yaratık saldırıyor.
This gets worse every minute. Блин.
Çıkalım buradan.
Так, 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 так. Manual activation system, hydraulics, shit. Artyom!
Ne artıyorum ha?
You won't believe what you have to do now. Can you see the crane on the ceiling? Get to the cabin. It's a backup activation system with a capture mechanism which will help us lift the rods. Try to get there while I distract our friend. Okay, let's move. It's now or never!
Aç, aç hadi aç. Hadi aç, aç. Nereden çıkacağız ki oraya? Ha şurada merdiven varmış.
Bir yandan da saldırıyor bize ya.
Aynen. Bindik bu arkadaşı. Ne yapacağız acaba? Şu haritadaki yerlere mi gideceğim?
Aynen.
Watch out, it's aiming at you!
Contact zone reached. Attention, road removal in progress.
Half power.
E bu hep bana mı saldıracak böyle?
Tam oturmadı galiba.
Contact zone reached.
Olmadı galiba.
Attention, road removal in progress.
Tamam olmuş.
Three quarters, just a little bit more.
Sonuncuyu da yapalım da bu bizi pert etmeden.
Aynen.
Hadi az kaldı.
Ekranı göremiyorum ki.
Biraz sol galiba.
Contact zone reached.
İndir abi indir.
Attention, road removal in progress.
100%. Give me a minute.
Bize de müsaade. Uzayalım direkt arkaya doğru.
Artyom! There's a manhole! Drag yourself here!
Ekranı göremiyorum ki.
Bir kere daha saldırsa patlayacaktık galiba.
Aynen. Ne oldu ya? Niye atladın?
Shit, man. Too bad we have lost the lift. Well, thank God that in the past everything was built in pairs. We should go this way for now. We'll come back here later and finish what we started.
Gidelim bakalım.
Just need to prepare better. Let's deal with your dark ones first.
Kara deriler mi? Benim acil mermi bulmam lazım.
Great choice, Colonel. This lift will get you straight to the station. We have everything working and under control. Though I don't know for how long. Come back to the starting point. Ulman will be waiting there for you with a gift.
Ulan bir hediyeyle bizi bekliyormuş. Neymiş acaba? Kara deriliği mi buldu acaba? Ne yaptı?
Görelim bakalım.
Look, Artyom. Our heritage. Our future. How much power is here. With all of this will be... We'll rule the earth once more. We won't have to live like rats. Yes, with sword and fire, we'll win back the sky and the sun. We'll climb out of the dirt. Rebuild the cities. The metro tunnels will once again be filled with fast silver trains.
Bayağı inanıyor Miller.
Everything will be...
İstiyor da sanırım.
Yeah, everything.
Aynen öyle.
So tell me, Colonel, is it easy to be Superman?
The hell with your jokes.
Bu ne?
If you'd seen what lives down there. Okay.
Let's keep it together. Artyom and I will go to Ostankino to correct the aim. You stay here and defend Vladimir. I won't guess our chances of making it, but try to reach our people and ask for backup near the tower. I'll be in contact. Orders clear?
Uzman.
Good.
Ulan çok şakacı ya.
Artyom, let's go.
Hadi gidelim bakalım.
Good luck, guys.
Bu arada Denizciğim, trene binmeden önce dilersen bölümümüzü burada noktalayalım.
Tabii ki.
Arkadaşlar galiba finale doğru gidiyoruz.
Aynen az kaldı gibi.
Bir sonraki bölüm büyük ihtimalle final bölümü olabilir. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Sözü Denizciğime bırakıyorum.
Aykut teşekkür ediyorum. Arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Sağlıcakla kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.